Hemen bir
Emrinizdeyim. Tabii ki.
انتهى اليوم.
Korku temalı saklambaç oyunu oynadın mı? Bu sefer biz saklananlar olarak oynuyoruz. Hemen bir eşyaya dönüş. Sana benzeyen bir şeyin yanına saklan. Hasta yatağına mı dönüştüm? O zaman hemen hastane odasına. Sandalye mi oldum?
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda. Dönerin fiyatını art.